Bir günde hiç yazılım bilmeden arkadaşımın mobil uygulama fikrini nasıl canlıya geçirdim? Hadi görelim. Yazılım bilmeden kod yazmaya vibecoding diyorduk. Bu video serisini geliştirdikçe sizlerden de fikirler gelmeye devam ediyor. Bir arkadaşımdan da bana bir fikir geldi. Bu fikir biraz astroloji ile ilgiliydi. Bu astroloji fikrini nasıl gerçeğe geçirebiliriz? Bana bunu sormuştu. Fikir aldıktan sonra genellikle yapmak istediğim şey şu. Ben kafamda bunu oturtmaya çalışıyorum. Önce bir ChatGPT ile Claude ile konuşuyorum. Bunlar nasıl olmalı, ekranlar nasıl olmalı gibi. Ekranlar bana geldikten sonra da genellikle fikir sahibiyle paylaşıyorum. Bu ekranlar senin için doğru ekranlar mıdır diye. O da buna çok şaşırıp evet kesinlikle doğru ekranlar diyor genelde ve bunun nasıl bu kadar hızlı olduğuna inanamıyor. Ondan sonra bir de gidip bolt nokta new'la ona bir prototip sunuyorum ve bu prototipi ve cep telefonunda denemesini istiyorum. Çünkü Expo ile yazıyor, React Native olarak yazıyor ve bu React Native'i cep telefonlarımızda deneyebiliyoruz. Önce arkadaşımdan fikrini iyice ete kemiğe büründürmesini istedim. O da ChatGPT ile konuşarak bana detaylı bir Word attı. Ama bu benim için yeterli olmuyor çünkü bu zaten çok standart oluyor. Konuştuktan sonra özellikle görsel olarak bana göstermesini istedim. Claude zaten bakın bana oldukça güzel görseller halinde bunu gösterdi. Ben gittim bu görsellerin hepsini önce ana görseli, ondan sonra diğer ekranların akışlarını hepsini alıp Canva'ya gönderdim. Canva'ya bu şekilde ekranların hepsini yapıştırdım. Bütün ekranlar elimde oldu. Bu ekranları ondan sonra gidip arkadaşımla paylaşıp ondan onay aldım. Senin istediğin şey gerçekten bu mudur diye. En son ekranlarda arkadaşımla mutabık kaldıktan sonra yine Claude'den Bolt nokta new için, çünkü mobil app'leri en iyi bence Bolt nokta new yapıyor şu anda, bir prompt vermesini istedim ve detaylı prompt'ı gidip Bolt nokta new'a yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra çok kısa bir iki tane promptla birlikte bana istediğim noktaya getirdi ve arkadaşımın görmesini sağlayacak adresi bana sağladı. Bu adrese girdikten sonra gördüğünüz gibi cep telefonunda artık uygulama hazır. Uygulama bütün her yere çalışır halde ve eğer istersem nefes egzersizini böyle başla diyerek nefes al, nefes ver şeklinde gördüğünüz gibi animasyonuna kadar hazır şekilde gösterebiliyorum. Burada altı saniye nefesi tutuyoruz ve ondan sonra nefesimizi veriyoruz. altı, yedi, sekiz nefes alma ve nefes verme egzersizi şeklinde bunu uyguluyor. Gördüğünüz gibi artık günümüzde uygulamaları prototip yapmak oldukça kolay. Buradan sonra artık yapılması gereken bu uygulamaya bir kayıt ekranı ekleyerek kaydetmek, buradaki bütün prototip olanları canlıya çekmek ve uygulamayı iOS Store'a veya isterseniz Android Store'a göndermek. Bu konuda tabii ki yapabileceklerinizin sınırı yok. Bolt'la ben bunu geliştirdim. Bolt'la geliştirmeye devam edebilirsiniz. İsterseniz başka uygulamalara geçip daha da fazla geliştirebilirsiniz. Ama özellikle böyle küçük uygulamalar için gerçekten bir günde prototip aşamasına getirebilir, uygulamaları denetebilir, arkadaşlarınızdan geri bildirimler alabilirsiniz. Yazılım bilmeden ürün geliştirebilmek çok keyifli. Umarım siz de benim gibi keyif alıyorsunuzdur bu seriden. Takibe devam.